Sağa darlıyor ama bunları. Bunların lovuna gireriz. Şuraya bir bakayım. Şuraya bir bakayım.
7 saniye.
Alan geldi abi. Benim abi.
Bir tane smoke attım oraya.
Lovuna girin abi buranın. Buraya girin.
Burada buggy var. Onu anladım.
Alacağım ben de.
Geliyorum lova. Bana sıkıyor.
Görmüyorum.
Nako.
Nasıl öyle abi nasıl?
Burada. Nakladım onu. Gel gel.
Bir nak.
Koştum ben şu an açıktan.
Kaldı.
Oynuyorum abi.
Bekle, bomba atıyorum.
Şurada var. Görüyorlar beni, çok açık.
Yukarısı orada abi beni. Helal abi.
Bir nak.
Nice.
Nako.
Bir kaldı, bir kaldı. Furkan sen de orası.
Tamam dur.
Baba şuraya oynayabiliyor musun?
Öldüler, öldüler.
Öldüler, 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 öldüler.
Helal abi.
Baba açılman lazım baba.
Açılıyorum, açılıyorum, açılıyorum.
Araç.
Zıpladı adam, önümde zıplıyor. Nako.
Nice.
Sağımıza adam geldi bu arada.
Sağında nak.
Çok iyisin.
Bombalıyor beni.
Naruto gel.
Sağda bir dağ var. 230.
Gel Naruto.
Alandayım ben.
Burada bir adam olabilir Naruto.
Kayada, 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 kayada.
Düşman görüldü.
Kayıt yapıyor abi.
Hadi be.
Baygın bu kaya.
Burada bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı burada. İki kaldı.
O da nak.
Tam şurada. Furkan görürsün onu orada.
Görünmüyor kanka.
Baba arkasını tutuyor. Tam şurada. 2 ve 1'siniz, alırsınız. Bana gel istiyorsan.
Benim koşmam lazım.
Aha.
İstiyorsan bana gel. Burada. Baba vurursun Furkan.
Ananı sikeyim, canıma bak.
Keşke ya. Keşke bana gelseydin.
Be.
Ya ananı öldü.
Helal.
Bir nak.
Bir kaldı.
Çok iyisin. İnfosunu vereceğim kanka sana.
Kit basmam lazım.
Sisi bitirdi herhalde.
Tam burada, tam burada, tam burada, tam burada.
Abi at bombanı.
Bombalarsın onu.
Arkasında kaldırıyor. Şu baginin arkasında. Tam önümde.
Dur sus sus sus
Şurada.
Şurada şurada.
Son bir kişi.
sus sus.
Aracı patlat.
Aynen aracı patlat. Araç yanıyor.
Çıksana oraya.
Dur.
Çık oraya.
Patlat aracı. Burada kanka. Tam DG attığım yerde yatıyor. Aracın arkası. Aracın.
Helal be.
Helal be. Aslanım benim. Çok güzel lan.
Lan ne yaptınız be abi?